Yapıyoruz. Türkçe YouTube'da stoacı pratiklere yönelik ne yazık ki korkunç kötü içerikler var. Kadınlarla nasıl yaklaşım içerisinde olmamız gerektiği, işte vücut geliştirmenin faideleri falan böyle bir sürü şey var. Onlar da stoacı pratikleri biraz hatalı ya da çarpıtılmış ya da belli bir tür dünya görüşüyle iç içe geçirmiş halde savunuyorlarmış gibi görünüyor. Hem buradaki pratikleri olduğu haliyle vermeniz bunu da görmek açısından değerli olur.
Evet.
Sonra da bir şu panteizm. Acaba bir en son şu panteizme geçelim.
En sonunda onu konuşalım. En sonunda
Panteizmde şeyi soracağım. Yani bir stoacı bir Müslüman mı yoksa bir ateist mi daha iyi stoacı olur mesela ya da oraya bir gireriz.
tamam, olur.
Önce şu pratikleri konuşalım.
Olur, olur. Olur, olur. Şimdi pratikleri konuşalım ama öncesinde senin de dediğin gibi bu stoacılık internette, yani her şeyin başına geliyor bu. Her şey ucuzlatılıyor. Her şey kökünden koparılıyor. Her şey pazarda bir şeye dönüştürülüyor, metaya dönüştürülüyor. Stoacılıkta satacak kısmı kökünden koparılarak pazarlanıyor. İşte yok işte kadınları tavlamak için bilmem ne, işte stoacı, işte ya stoacı sofos yani bilge, o dedim ya insanı kamil, hani mükemmel insan kavramı. Onun alfa male falan olduğunu söyleyenler, böyle abuk subuk saçma sapan saçma inseller falan yapıyorlar, böyle saçma sapan şeyler konuşuyorlar. Ya böyle erkeklik merkeklik duyunca kaçın kardeşim orada. O stoacılık değil. Söyleyeyim. Yani Marcus Aurelius'u hatta eleştiriyorlar. Sen ne biçim erkeksin falan diye. Zaman o yazıyor yani şeyinde. Çünkü adam öfkeye falan karşı çıkıyor ya. Yani normalde erkeklikle özellikle maskülen böyle şeylerle onları reddeden bir yer aslında stoacılık bir anlamda. Yani bunları söyledikleri erdemden bahsetmiyorsa kardeşim bak, erdemden bahsetmiyorsa, iyi insan olmaktan bahsetmiyorsa, bütün bu pratiklerin amacı o. Erdemli insan olmak. O. Yok kadınları tavlamak, yok zengin olmak, yok bilmem ne falan değil. Onlar için kullanmaktan bahsediyorsa birisi, kapatın onu. O stoacılık değil. Yani stoacılık için dinliyorsanız yani öyle yayınları, o stoacılık değil. Erdemden bahsetmiyorsa, iyi insan olmaktan bahsetmiyorsa boş iş o. Stoacılık değil o. Stoacılığı koparıyor özünden. En temelde o var. Doğamıza uygun yaşamak. O doğayı böyle erkeklerin doğası bilmem ne falan diye anlıyorsa da, biyolojik doğa olarak anlıyorsa yine stoacılıkla alakası yok onun. Orada dikkat etmemiz lazım. Ne yazık ki çok pazarlanıyor. Ya insanların umrunda değil hiçbir şey tabii ki. Kullanıyorlar. Kullanıyorlar yani. Böyle çok, sanki çok yeni bir şey keşfetmiş gibi, o stoacı bilgelik falan deyip çok kötü bir şekilde sömürüyorlar stoacılığı. Onlara dikkat etmek lazım. Şimdi tamam, stoacı pratiklere gelince stoacılık bir yaşam biçimi. Yaşam biçimi olarak felsefe. Stoacılık öyle bir şey. Sokrates de öyle yapıyordu. Epikürcülük de öyleydi. Hazcılık. O konuda bölümümüz var. Merak edenler ona da bakabilir eğer izlemedi.